Selamlar arkadaşlar. Ama ben buradayken böyle bir kutu buldum. Bu kutunun ne olduğunu tam tam olarak çözemedim. Ama şimdi onun ne olduğuna bakacağım. İçinden ne çıkıyor? 10 abone. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 aboneye özel 10 aboneye özel Rainbow Friends'e girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 aboneye özel videomuz geldi. Hemen isterseniz başlayalım ama çok önemli bir şeyi unuttuk. Hemen şunu yapalım isterseniz. O piti piti karamela sepeti miydi neydi? Unuttum lan. Neyse, hoş verelim. Hemen isterseniz başlayalım. Bakalım bu Rainbow Friends'de ne olmuş? Uzun zaman sonra Rainbow'da karşınızdayım. Başlasana kardeşim. Hadi. Arkadaşlar bu arada tatil olmak üzere. O yüzden videolar sık sık gelecek. Arkadaşlar. <clears throat> Bu arada aboneleriniz ve destekleriniz için çok sağ olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Gerçekten çok sağ olun. 10 aboneye ulaştığımızı söylemek istiyorum. Mutlulukla hepinize teşekkürler. 10 aboneyiz ya. 10 abone yok. Evet, burası değişmemiş. Yine yere doğru çevirdi tabelayı. Gidelim o zaman. Ne yapalım?
Evet. Burada birisi gitti. Kaçırıldı gitti. Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Onu söylem. Eğeli çok oldu be. Bloklarım düştü diyor. Tek yapman gereken onu bulmak, koymak, bol şans. Burada sadece maviydi kanka. Galiba. Yani şu mu? Şu arkadaşımız mavi. Hemen isterseniz şöyle geçeyim. Başlayayım. Ayda ayda. Saklan oğlum. Saklan, geldi geldi. Allah. Abi bu oyunun korkunçluğu hiç değişmemiş ya. Ne oluyor abi? Geliyor mu lan? Aa! Lan! Lan lan lan! Lan git! Aa! Aa lan oğlum çok korktum. Aa çok korktum. Seni görmeyeli çok olmuştu be mavi. He? Lan oyun kastı gitti. Adamı yiyordu. Sen buradan beni nereden gördün Allah aşkına ya? Bu oyunun korkunçluğu hiç sönmemiş vallahi, çok. Hala çok korkunç. Çok korkunç. Şunları bir toplayalım da. Bir sıkıntı çıkmasın şimdi. Uzun zamandır be. Çok çok çok. Çok özlemişim. Yemin ederim çok özlemişim. Bu arada Chapter 2'sinin çıkacağını söylüyorlardı da uzun bir zamandır çıkmıyor. Yani bir ses seda yok yani. Size ben o şekilde söyleyeyim. Ama belki bir gün çıkar. 2023'e zaten girdik. Bence çıkacaktır.
Sesi geldi. Duydum. Sesi geliyor. Hem de öyle böyle değil. Aha. Birisini yedi. Dit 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 dit. Koydum, tamam. 5 tane kaldı. Abi dur dur abi. Abi. Abi dur. Dursana abim. Abi. Lan. Kaka. Kaç oğlum kaç. Sakin, tamam sakin. Sıkıntı yok. Ne oluyor abi? Çok garip sesler var. Ne bu çav çav'ydı? Çav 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 bir şeyler söylüyordu. Aga be. Aylar geçti. Çav çavcı. Korkutma. Çav çavcı oğulları. Ben şöyle bir gireyim. Hatta buradayken yeşil geldiydi. Hatırlarsınız. Bu arada bunlar burada gösteriyor. Gösteriyorlar şurada. Hemen gideceğim şöyle de. Maviş. Aa! Tövbe tövbe korktum lan. Onlar oradalar ama alsam bakın küpler tam olarak şuradalar işte. Buradalar mı? Evet, buradalar. Alalım şunu, oyunu bitirelim. Daha doğrusu bu bölümünü. Koş, koş. Bitti. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sağ ol. 7. 50 TL'mizi de aldık. Ve yeşil. Geliyor kör. Kör varlığımız geldi şimdi. Bakalım. Bu yeşil bizi yer yani. Kutudayken bile yer diyecektim de herkes gebermiş ya. O nasıl bir şeydir? Neyse ben burada televizyon izleyeyim, değil mi? Bakın bakın bakın.
Neyse. Acaba bu kırmızının amacı ne? Meraktan çatlayacağım ya yani. Bunu sadece Chapter 2'de öğrenebileceğiz. Öldürmeye çalışıyor sürekli bizi bu adam. Ama bakalım amacı neymiş, ne yapıyormuş. O da Chapter 2'de işte, ne yapalım. Yeşilin sesini duydum. Eminim. O onun sesiydi. Nerede duysam tanırım. O onun sesiydi arkadaşlar. Nerede duysam tanırım. Bakalım mavi falan ne yapıyor? Allah. Allah. Mavinin sesi lan. Buradan geldi ya çakal. Mavicik. Mavişoğulları. Ne yapıyorsun? Kızım kaçsana. Yiyecek o seni işte. Al işte ya. Tövbe tövbe. Neyse ben şuradan koşayım. Koş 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 koş. Yemek. Ham ham. Acaba yeşil ne? Nerede? Önemli olan o. Ya mavinin de sesleri geliyor. Al. Daha dur şunu saklan. Oh. Tamam. Sakinleşelim be. Det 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 det. Tamam, sakinleştik. Yavaşça. Yeşil gelmeden aynı şekilde mavi de. Yeşil çünkü kutudayken bile yiyor ama önüne geçmediğimiz sürece hiç sıkıntısı yok. İlk önce şunu da alayım, hatta şunu alayım. Koş. Allah Allah Allah, sakin sakin. Allah mavi abicim, mavi abicim, sakin sakin abi. Mavi abicim. Abi abi. 8 süper oldu. Şimdi diğer Diğer yemekler nerede? Önemli olan bu. <clears throat> Şimdi burada yeşil karşıma çıkarsa beni yer mi? Yemez mi? Mavi mi yer? O mu yer? Şu mu yer? <laughs> Diye korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Ama mavi burada, evet burada. Yeşil neredesin oğlum? Çok korkutuyorsun beni. Tövbe tövbe. Mavi abi. Bak oğlum dibime mi gireceksin? Çok çok korkunçsun ya. Aa. Bir tek ben mi kaldım abi? Yok. Birisi daha var. Türko 66.666. Bir de ben. Benim ismimden A. Necmem'im ben de. Yani iki kişiyken nasıl başaracağız? Oyunun sonuna gideceğiz. Allah'ım. Mavi abi. Evet. Sakin olalım. Aha! Türko, Türko. Evet, Turko. Bak oğlum. Ölme bak sakın oğlum, bak sakın. Bak kesinlikle. Ölmeyeceğiz, söz mü? Aferin. Aferin. Ölürsek çünkü yanarız da sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. İçime içime sızıyor. Bu arada yeşil geldi mi ya? Aha! Ben de seni bekliyordum. Kör efendi. Yeşil efendi ne yapıyorsun ya? Ha? Bakalım sen şu adamı geç de be. Ondan sonra bir gidelim ya. Türko kaç oğlum kaç. 12 tane olmuşuz. 3 tane var Türko. Tamam mı? Dikkatli ol. Bir şey olmasın.
Yavaş yavaş kutularla gidiyoruz. Bu da mavinin sesi galiba. Evet, mavinin. Türko. Geliyor mu ben de? Tamam, burası hoşmuş. Hoşmuş Türko. Sessizce gidelim daha iyi. Aha! Türko. Hele oğlum. Yemekler burada. Alalım hemen şunları. Son bir tanecik kaldı. Hadi. Az önce gözümün önünde Türko'yu yeşil yedi. Arkadaşlar. Hem de öyle bir ağzına açıp yedi ki Türko'yu. Bir tek ben kaldım ve kendi başıma başaramam zaten. Kurucu Always D. Davis. 1991'lerde falan. Hadi ya, ne olur ya. Ya abi Türk. Ne neydi ismi? Ya Türk o da öldü. Arkadaşlar o an öyle bir yedi ki yani çok korkunçtu. Öyle bir şiddetti yani. O yüzden video kaydını durdurmak zorunda kaldıydım. Ama var ya, Türko'yu midesine indirdi. Yeşil. Ah Türko, ah Türko. O yemek de neredeyse. Ya neredesin yemek? Bıktım be. Yemin ederim bıktım. Yemek neredeyse. Aşağımızda bak. Aşağıda. Aşağıda. Aşağıya nasıl ineceğim? İnemiyorum da ya abi ya. Oradan gidemiyor muyum?
Giderim herhalde abi. Başlangıç yeri neredeyse o adam şey yaparım yani. Sıkıntı olmaz herhalde. Ah mavi, ah mavi. Ben bu yemeği nasıl alacağım ya? Aha. Yeşil. Çabuk geç, çabuk, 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 çabuk. Abicim bak. Çok korkuyorum. Bak şuradan yavaşça. Bir sıkıntı. Ah ya. Aşağısının sonunda buldum. Yiyecek burada. Sonunda be. Ama ondan sonraki görevlerde ben ne yapacağım tekken yani? Tek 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 ne yapacağım ben? No food behind this point. Yani bu mavi etli şeyleri yemiyormuş. Tabi efendim. Etli şeyleri yemiyormuş. Otçulmuş da. Yo yo. Yok öyle şeyler. İşte. Hayır. Gözümün önünde diğerlerini yedi. Allah belası Allah. Geldi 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 baba, vallahi geldi. Geldi lan geldi. Mavi. Gider misin oğlum? Allah razı olsun abi. Kutuya girelim. Yani bu mavi hiç yemiyorsa yani ne diyeyim ya yani ben. Gözümün önünde yediler zaten arkadaşlarımı. Etçiller ya yani ne otçulu. Ya yalandan şeyler söylüyorlar ya. Kandırıyorlar bizi. Ben de zaten bundan korkuyorum yani. Bizi yiyecekler. Aha da. Turuncu zaten çok korkunç. Yiyor yani. Acımıyor. O mamayı yiyeceğine bizi yiyor.
Yani. Aldı. Evet. Aldı. Bebe. Bir tek ben kaldım. Ah ben ne yapacağım oğlum ya? Çok korkuyorum ya. Yani başaramam. Tek ben bütün şalterleri bulamam. Kesinlikle bulamam. Hayatta yani. Bulamam abi. Bu gece son gece dediğini sanmayın. Çünkü o gece son gece değil. Ve mor da var o gecede. Evet, mor. Morumuz da var. Mor abi. Mor aramış burnu. Orada yiyecek yok. Sen ne alaka yeşil ya? Lan. <gasps> Kafası döndü. Arkadaşlar. Kafası döndü. Gördünüz mü? Kafası döndü. Yemin ediyorum kafası döndü. Çok korkunçtu. <laughs> Mavi sen ne alaka Allah aşkına? Allah'ım ne yapacağım ben ya? Geçelim. Şuradan da mor yok burada. Bakın bu arada yeşil tam olarak şuradan geliyordu. O da söylemiş olayım bir Easter egg. Ne oluyor lan? Ah. Turuncu. Ah be dostum. Mavinin sesi bu. Turuncu da buradan.
Turuncu çok korkunçsun ya. Allah'ım. Bizi burada yaşatmaz bu. Gideyim şöyle. Etraf sakin. Mor yok. Evet, morumuz yok. 1991 Mavi'nin arkadaşı. Ama ilk arkadaşı. Garipmiş. Arkadaşlar. Bu arada Chapter 2'de burasının açılacağını söylüyorlar. Bildiğim tek şey bu yani. Ye. Yeşil sen ne alaka ya? Of, orasına şey mi yaptın şimdi sen? Arkadaşlar bir risk alacağım. Koş koş abi, koş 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 koş. Aldım aldım ama var ya. Oo, çok korktum. Son anda. Allah'ım. Aa! Ya sesten korktum ya. Sesten de korkulur mu? Alalım hemen şunu. Aldık. Alalım hemen şunu. Aa! Korktum lan. Aa! Tövbe ya Rabbi. Mavi ne alaka? Arkamda mavi. Arkamda şu anda. Seni biliyorum. Evet, mavi oradaymış. Ama buna bakmak için de düştüm ya. Gelecek buradan. Evet.
Koş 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 koş. Al. Al. Aldım, tamam. Sıkıntımız şu anda yok sanki. Evet. Şuradan. Lan! Yemin ederim görmedim. Allah kahretmesin. Ay çok korktum. Abi nereden çıktın sen? Tövbe tövbe, görmedim de ya. Of ya. Zaten tek başıma hayken şey yapamazdım. Bir şey yapamazdım zaten. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve Rainbow Friends'e selamlayın. Neden böyle bir şey söyledim ya ben? Ben neden böyle bir şey söyledim kardeş? Neyse şu an çok korktuğum için cümle kurmakta birazcık şeyim zorlanıyorum. O yüzden hemen şu anda videoyu kapatıp su içeceğim ya. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Roblox'la kalın. Görüşmek üzere.